Peki yeni bir projeye başlarken birbirinizle konuşur musunuz genelde karı koca?
İlk birbirimizle konuşuruz.
Öyle mi? Yapayım mı yapmasam mı acaba? Bu şöyle bir şey.
Her şeyi.
Hmm.
Her şey yani bana iş gelir Ali'yi ararım. İşte bir şey olur Ali'yi ararım. Ali hemen beni arar.
Arar mı? Hmm.
Hemen. Böyle bir şey oluyor şu an. Ben heyecanlandım filan. Birbirimizin heyecanlanmasından çok mutlu oluruz hep.
Yanlış yönlendirdiğiniz olmuyor mu hiç birbirinizi? Ya yapma boş ver deyip sonra nefis bir iş çıkıyor falan mesela. Olur mu?
Hiç denk gelmedik daha.
Gelmedi. Peki hem annelik hem bu kadar e, çalışma zorluyor mu? Tabii ki zorluyor ama seviyor musun diye sorayım.
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun değil mi?
Çok seviyorum. Hatta şey e, bir işte terapistimle konuşurken bir gün şey dedim ya işte ben hani çok bir anda çalışmaya başladım Süreyya doğduktan sonra. Bir de dertli de bir zamanda doğdu. Tam depremden beş gün sonra doğdu. Ben çok ciddi panik ataklar yaşadım. Depremden çok korktum.
on bir Şubat mıydı?
on bir Şubat.
on bir Şubat.
Ee, çok korktum yani her şeyden. Şey gibiydi hani lohusalık zaten ürkütücü bir dönem. Bir de böyle bir afet korkusuyla çok çekilmez bir hal aldı.
A- Ali'ye nazaran biraz daha zahmetli bir süreçti galiba değil mi Süreyya'nınki?
Evet. Ee, gerçi Fikret'te de şeydi, evimize yangın çıkmıştı.
Evet biliyorum.
Fikret'te de yangına denk gelmiştik.
Evet evet biliyorum.
Ee, hatta siz birlikteydiniz galiba o yangının çıktığı gün.
Bir, bir, evet birlikteydik. Bir de bizim mahalleye taşınmış olmanıza gizli gizli sevinmiştik tabii.
<laughs> Evet.
Ama sonra gittiniz gene. <laughs> Bu yangını bir anlat.
Hemen de döndük.
Bunu hiç kimse pek bilmiyor galiba değil mi? Sen de ağzından kaçırdın artık birazcık bahset.
Evet çok... Yok yok o zaman aslında haber oldu.
Oldu mu? Ha.
Ama e, ben hep şunu yapıyorum niyeyse. İşte Hazal'ın evinde yangın çıkıyor. Herkes sakin olsun diye. Çünkü o haberi benim anneannem okuyor.
Tabii ki.
Falanca teyzemler okuyor, yaşlılar, aile büyükleri falan.
Tabii.
Yok ya bir şey yok, sakin olun. Tamam ya bir yangın çıktı söndü gitti falan gibi. Hep, hep böyle küçük yaşıyorum ama aslında büyük, sert olaydı o. Yani bayağı işte ben dokuz, e, Allah'tan merdivenler taşmış.
Cayır cayır yandı değil mi ev? Hmm.
E, bodrum kat tamamen yandı. Eğer merdivenler ahşap olsaydı bütün ev gidecekti. İşte evdeki hayvanları ben çıkardım. E, kedileri dama çıksınlar diye camı açtım filan. Bütün evi is bastı çünkü. E, en sonunda işte arabaları ben <laughs> çektim. Çünkü baktım arabaları çekemiyorlar. Hamileyim ya dokuz aylık bayağı. Arabaları ben çektim. O zaman Çağatay Ulusoy kulakları çınlasın, onunla aynı sitede oturuyorduk. Ee, güvenlik dedi ki siz artık Çağatay Bey'e gidin.
Hmm.
Ve ben Çağatay bana kapıyı açtı. Diyorum ki ağlıyorum, ev yanıyor diyorum. O da şey sanmış. Hani yanıyor, karnım yanıyor. Ali de şehir dışında, Eskişehir'de o zaman.
Hmm.
Hani yanıyor, karnım ya doğuruyorum sanmış o da. Boş boş suratıma bakıyor. Dedim ki Çağatay ev yanıyor. Asla anlayamadı. O gitti filan sağ olsun. Ee, yani o gün olmasa, Çağatay olmasa Allah <laughs> razı olsun ondan, çok korkunç bir akşamdı yani.